Etmiştir Allah-u Teala. Kaf suresinin 14. ayeti kerimesine geldik. Eyke halkı ve Tübba kavmi de bütün bunlar peygamberleri yalanladılar da tehdidim gerçekleşti diyor. Rabbimizin tehdidi nedir? Helak. Şimdi de Allah-u Teala'nın sınırlarını aştığımız için, dünya Allah, kitap ve peygamber tanımadığı için bütün insanlar kendi nefisleriyle, var kuvvetleriyle şeytanın peşine takıldıkları için dünyayı artık bir edepsizlik, fuhuşhane, efendim, ahlaksızlığın zirvesi, birbirlerini dolandırmak, birbirlerine itimatsızlık yuvası haline getirdiklerinden dolayı Allah-u Teala bu şekilde insanları başına bir musibet verdi kendilerine gelmesi için. Biraz daha zaman var. Biraz daha. Az bir zaman. Allah nasip ederse inşallah. Her zaman dediğimiz gibi bu insanlar peygamberlerine nasıl güldükleri gibi bize de gülebilirler. Ama biz ayetleri söylüyoruz. Mikroplar benim askerimdir diyor. İstediğime salarım diyor ya Allahu Teala. Biz de onu isteyene salarız diyoruz. İşte bu koronavirüs denen olay da Rabbimizin askerlerinden. Öyle evde bir mikrop. Ayetin dışına çıkamazsın. İsteyene gidecek. Kim bu isteyenler? Herhalde Allah diyenler değil. Allah diyenler buradan kurtulacak. O zalimlere Lut kavmindeki taştan helak olduğu gibi bunlar da gideceği, vuracağı insanları bilmekte, onlara doğru, onlara gidecek. Bu arada bazılarına da rastlayacak. Bazıları da kurtulacak. Onlar kurtulacak. Efendim, ta ki insanlar Allahu Teala'nın verdiği bu musibetten ibretler alsınlar diye. Bir müddet daha bu insanlar vurulana kadar, yani o insanlar yakalanana kadar, programdaki o insanlar yakalanana kadar bu virüs devam edecek. Allah-u Teala haddi aşan, yeryüzünde fitne ve fesat çıkararak kan döken, Allah'ın sınırlarını zorlayarak aşanlara peygamberler göndermiştir.
Bunu 15 sene evvela yazdık. Ne 15? 16-17 sene evvela yazdık. Lakin bu kavimler kendilerine gelen uyarıcılara kulak asmamışlardır. Bu peygamberler kavimlerine ve Allah'a karşı gelerek peygamberlerini yalanlayarak Allah'ın kanunlarını aşmışlardır. Peygamberleri bunların başlarına gelecek olan felaketleri ve helakleri kendilerine bildirmelerine rağmen peygamberlerini hiçe saymışlar veya eziyet etmişlerdir. İşte Allah-u Teala'nın insanlara uyarıcılar gönderip de bu insanların peygamberlerine kulak asmamaları neticesinde vaat ettiği azabı gerçekleştirerek bunları helak etmiştir. Böyle insanların helaklarıyla Allah-u Teala bunlara zulümde bulunmamıştır. Bunlar kazandıkları kendi iki ellerinin karşılığıyla kendi nefislerine zulmetmişlerdir. Şimdi Allah-u Teala bütün bu kainatın sahibi, bizleri yoktan var eden ve zatına muhatap tutan. Bize belli bir ömür vermiş. O ömrü diyor ne bir saat ne bir ileri ne bir saat geri kalır diyor. Bugün dünyada 1 milyon insanı yakalayan bu virüs içerisinde efendim herhalde 60-70 bin insanı öbür tarafa götürdü. Eğer hakkı söylemiş olsalardı yüz binlerin üzerinde. Bazı devletler saklıyorlar millet galeyana gelmesin diye. Şimdi bu durumda Allah-u Teala yeryüzündeki bu fitne tohumlarını ortadan helakla kaldırmıyor, musibetlerle kaldırıyor. Hazreti Lut kavmine o siccin denen taşlarla efendim onları helak ettiği gibi aslında o siccin denen taşlar, o cehennem taşları her ne kadar taşsa da bunlar frekanslı, vuracağı insanları biliyor. İnsanların frekansları o taşlara yazılmış. Aynen telefon gibi, telefonla birbirimizi nasıl arıyorsak, telefonlar nasıl aynı sinyalle birbirini buluyorsa, o taşlar da vuracağı insanı biliyor, onlarla helak ediyordu. İşte bu mikroplar da gideceği yerleri çok güzel biliyor. Ona göre Allah-u Teala belli bir zamanda bu mikropları, yani bu efendim musibetini devam ettirecek.
Ve nihayet arkasından yine güllük gülistanlık bir hayat yaşanacak. Bu durumda bu musibetten ders alanlar alacak, almayanlar eski haline dönüp gene efendim kendi nefsini cehennem azabına, ızdırabına mazhar bırakacak. Bu ölenler, İslam'ın dışındakiler dünyaya misafir olarak geldiler. Hepimiz misafiriz ya. Daha biz hayatta olduğumuz için onlar için söylüyoruz. İslam olarak gidenler müstesna. Allah-u Teala'ya, Allah-u Teala'nın verdikleri ahitlerin senaryosunu artist olarak dünyada oynadılar. İslam dininin dışında gidenler kafir olarak ebedi cehennem hayatını satın alarak gittiler. Allah-u Teala helak verdiği zaman da o insanların dünyadaki azapları ahiretteki de diyor ebedi cehennem yurdunun azabıdır diyor. Bunlar da geldiler bu dünyada yaşadılar. İslam olarak gidenler müstesna, İslam'ın dışındakiler de hem bu dünyadaki azabı tattılar hem de ahiret aleminin ebedi azap yurdunu satın aldılar. Değmez bu alem bu şemataya, bu dağlar yerinden de oynasa. Onun için biz hakkı bileceğiz, hakkı göreceğiz, hakka döneceğiz. Evet. İşte Allah-u Teala'nın insanlara uyarıcılar gönderip de bu insanların peygamberlerine kulak asmamaları neticesinde vaat ettiği azabı gerçekleştirecek. Baştan okuyalım bunu. Eyke halkı ve Tübba kavmi de bütün bunlar peygamberlerini yalanladılar da tehdidin gerçekleşti diyor. Allah-u Teala haddi aşan, yeryüzünde fitne ve fesat çıkararak kan döken, Allah'ın sınırlarını zorlayarak aşanlara peygamberler göndermiştir. Lakin bu kavimler kendilerine gelen uyarıcılara kulak asmamışlardır. Bu peygamberler kavimlerine ve Allah'a karşı gelerek peygamberlerini yalanlayarak Allah'ın kanunlarını aşmışlardır. Peygamberleri bunların başlarına gelecek olan felaketleri ve helakları kendilerine bildirmelerine rağmen peygamberlerini hiçe saymışlar ve eziyet etmişlerdir. İşte Allah-u Teala'nın insanlara uyarıcılar gönderip de bu insanların peygamberlerine kulak asmamaları neticesinde vaat ettiği azabı gerçekleştirerek bunları helak etmiştir. Böyle insanların helaklarıyla Allah-u Teala bunlara zulümde bulunmamıştır. Bunlar kazandıkları kendi iki ellerinin karşıyla kendi nefislerine zulmetmişlerdir. Evet.